Herkese merhaba, ben İsa. Kanalımı yeni açtım. Yani YouTube'da yeniyim. Eğer bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Geleceğin Dünyası kanalındaki ilk videomuza hoş geldiniz. İlk videomuz iki bin ellide yaşam nasıl olacak? Hadi birlikte geleceğe bir yolculuk edelim. iki bin ellide şehirler tamamen akıllı olacak. Enerji üreten binalar, sürücüsüz toplu taşıma ve yapay zeka trafik yönetimi hayatımızın parçası olacak. Yapay zeka sadece telefonlarımızda değil, günlük yaşamımızın her alanında. Ev, asistan robotları ve üretimde insan robot işbirliği ha-, hayatı kolaylaştıracak. Mars'ta ilk koloniler kurulacak, füzyon enerjisi sınırsız ve temiz güç sağlayacak. Uzay madenciliği dünya ekonomisini değiştirecek. Sanal gerçeklik ofisleri, yapay zeka yöneticileri ve dört günlük çalışma haftası yeni iş hayatının normu olacak. iki bin ellide seni en çok heyecanlandıran yenilik sence hangisi olacak? Ee, tabii iki bin yirmi altıya da burada az kaldı. Artık iki bin elli, iki binlerden daha yakın, iki bin yılından daha yakın. Ee, iki bin ellide de bambaşka bir dünya olacak. Ee, ben şahsen çok heyecanlıyım. Bir an önce iki bin ellinin gelmesini isterim. Yani uzay mühendisliği, onun sanal gerçeklik ofisleri, yapay zeka yöneticileri, yapay zekanın hayatımızı nasıl etkileyeceğini görmek istiyorum iki bin ellide. Bakalım iki bin ellide bizi neler bekliyor. Sen de geleceğin dünyasına abone ol ve geleceği kaçırma. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.